Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ölmeden önce mutlaka görmeniz gereken 5 ülkeyi tanıtacağım. Hazırsanız başlayalım. Dünyamız inanılmaz güzelliklerle dolu ve her köşesinde keşfedilmeyi bekleyen farklı kültürler, lezzetler ve manzaralar var. Bu videomuzda sizlere hayatınızda en az bir kere görmeniz gereken unutulmaz anılar biriktireceğiniz 5 ülkeyi tanıtacağım. Bavullarınızı hazırlayın, pasaportlarınızı kontrol edin. Çünkü bu yolculuk sizi dünyanın dört bir yanına götürecek. İlk durağımız, Uzak Doğu'nun incisi Japonya. Burada modern teknoloji ile geleneksel kültürün muhteşem bir uyumunu göreceksiniz. Tokyo'nun göz kamaştırıcı neon ışıkları altında kaybolun, ardından Kyoto'nun tarihi tapınaklarında huzur bulun. Geleneksel çay seremonilerine katılın, sushi ustalarının hünerli ellerinden çıkan lezzetleri, tadın ve baharın gelişini simgeleyen kiraz çiçeklerinin, yani sakuranın altında yürüyüşe çıkın. Sıradaki durağımız Akdeniz'in kalbinde yer alan İtalya. Tarihi ve sanatıyla ünlü bu ülke sizi büyüleyecek. Roma İmparatorluğu'nun ihtişamını Kolezyum ve Forum gibi antik kalıntılarda hissedin. Venedik'in romantik kanallarında gondol gezintisine çıkın, Toskana'nın yeşil tepeleri arasında şarap tadımı yapın ve lezzetli İtalyan mutfağının tadına bakın. Chapter 3. Yeni Zelanda, Yüzüklerin Efendisi'nin büyülü ülkesi. Doğa tutkunları, hazır olun. Sırada dünyanın en güzel ülkelerinden biri olan Yeni Zelanda var. Yüzüklerin Efendisi ve Hobbit gibi filmlere ev sahipliği yapan bu ülke sizi nefes kesen manzaralara götürecek. Turkuaz mavisi gölleri, yemyeşil ormanları ve heybetli dağlarıyla Yeni Zelanda unutulmaz bir macera vaat ediyor. Bungee jumping, rafting gibi aktivitelerle adrenalin seviyenizi yükseltebilir ya da yürüyüş rotalarında doğanın tadını çıkarabilirsiniz. Chapter 4. Peru, İnkaların gizemli ülkesi. Sıradaki durağımız, Güney Amerika'da gizemli bir macera vaat eden Peru. Antik İnka medeniyetinin izlerini takip etmeye hazır olun. Dünyanın yeni yedi harikasından biri olan Machu Picchu'nun mistik atmosferini soluyun. Amazon ormanlarının derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkın ve egzotik bitki örtüsü ve hayvan çeşitliliğiyle kendinizi büyülenmesine izin verin. Chapter 5. Güney Afrika, Vahşi Yaşamın Kalbi. Son durağımız, Afrika'nın en güney ucunda yer alan Güney Afrika. Bu büyüleyici ülke vahşi yaşamı ve doğal güzellikleriyle ünlü. Kruger Ulusal Parkı gibi dünyaca ünlü milli parklarda safari turlarına katılın ve aslanları, filleri, zürafaları doğal ortamlarında gözlemleyin. Ümit Burnu'nda Atlantik ve Hint Okyanusu'nun buluşmasına şahit olun ve Cape Town'un canlı atmosferini keşfedin.
Ve böylece dünyanın dört bir yanından ölmeden önce görmeniz gereken 5 ülkeyi keşfettik. Umarım bu video kendi seyahat hayallerinizi beslemenize yardımcı olmuştur. Bu 5 ülke hayatınız boyunca unutamayacağınız deneyimler sunuyor. Siz de bu ülkeleri ziyaret etmek için planlar yapmaya başlayın, dünyayı keşfetmek için asla geç değil. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.